Poyraz, bütün arabalarını buraya dizdim. Hadi bu arabalarla bir araba treni yapalım ister misin? Ha?
Evet, ben yapmaya başladım bile.
Aa, evet, çok güzel oluyor Poyraz. Aa, ama orada biraz zor gider. Gel istersen burada böyle yere doğru yapalım birlikte, olur mu Poyraz? Hadi yere indir. Ben de alayım buradan araba. Birlikte çok güzel bir araba treni yapalım seninle. Çok güzel olacak. En öne de trenleri koyuyorsun değil mi Poyraz? Hadi bakalım başlayalım araba trenimizi yapmaya. Ben hangisini seçsem acaba? Ben önce şu pembe arabayı seçtim. Çok severim pembe rengini. Poyraz, sen de bana doğru getir, olur mu?
Ben de birazcık Ben de birazcık araba kalsın diye şu kadar bile alalım.
Tamam. Hadi sen bana doğru gel, ben de bu taraftan koyayım, tamam mı? Çok güzel bir araba treni oluyor. Yaşasın.
İstiyorsan sen o tarafa doğru benden kaç. Çünkü ben senden çok uzun bir tren yapıyorum.
Tamam Poyraz. Buraya bir yeşil araba daha koydum. Oo Poyraz, sen çok hızlısın. Ben bu mavi Legolu arabayı da aldım. Bunu da koyuyorum. Çok güzel oluyor. Oo Poyraz, sen bana yetiştin. Oo, hemen bitiyor.
Ben bu kedi çocuk arabası almıştım. Bak şurada.
Evet, kedi çocuk arabasını da getirmiş. O Poyraz, senin bir sürü yeşil araban varmış. Bak, hep yeşil araba geliyor. Bu sefer şu sarı yarış arabasını aldım. Bunu da koydum. Oo, çok uzun bir tren olacak bu Poyraz. Baksanıza çocuklar. Çok güzel oluyor. Ha, Poyraz birleştirmiş bile. Poyraz, ama bu arabalar sanki birazcık az gelecek gibi. Az kaldı arabaların. Hadi odandan bir...
O zaman seninle birlikte paylaşalım mı? Bu kadar senin, bu kadar benim.
Tamam, paylaşalım Poyraz. Ama bunlar bitince odandan birazcık daha araba getir, tamam mı? Trenimizin çok uzun olmasını istiyorum çünkü ben. Evet, bu beyaz yarış arabasını da koydum. Oo, çok büyük oldu trenimiz. Ama daha büyük tren yapacağız biz. Evet, bunları da koydum. Benim arabalarım bitti Poyraz. Bak, ben bitirdim. Yaşasın, birinci oldum. Poyraz, hadi gidelim. Odandan birazcık daha araba getirelim. Daha büyük, daha kocaman tren yapalım. Hadi Poyraz, koş. Poyraz ve Niloya gitmişlerken ben de birazcık bakayım. Araba oynuyorlardı. Aa, kocaman bir tren yapmışlar gerçekten. Oo, çok güzel oyun oynuyorlar. Bakalım ne yaramazlıklar yapabilirim. Ben bir kırmızı elim ve yaramazlık yapmayı çok severim. Aa, burada da arabaları varmış. Bunu fark etmediler herhalde. Odalarına gittiler. Aa, bu da ne? Bakayım. Aa, kinetik kum oynamışlar. Aa, bakın çocuklar.
Çok güzel. Aa, elimde de dağılıyor bu kinetik kum. Aa, çok güzelmiş. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bu kinetik kumu alacağım ve bu arabaların üstüne koyacağım. Ya, Poyraz'la Niloya da oynayamayacaklar. Çünkü beni onlar hiç oynatmıyorlar. Halbuki ben onlarla hep oyun oynamak istiyorum. Biraz bu gri arabanın üstüne koyalım kum. Ay, dökülmüyor. Bakalım, evet. Ha, şimdi dağılır burada. Bakalım, birazcık da şu yeşil arabaya koyalım. Her yer kum olacak. Bakın, dağılmaya başladı bile. Aa, biraz da bu mavi arabanın üstüne koyalım. Evet. Ay, bunlar zor dağılıyormuş ya. Gerçek kum gibi değillermiş bunlar. Evet, biraz da bu pembe arabaya koyalım. Evet, yaşasın. Poyraz'la Niloya'nın oyunlarını bozuyorum. Biraz da şu gri arabanın üstüne koyalım bakalım bir. Evet, dağılıyor kumlar arabaların üstünde. Evet. Uhu, arabaların her tarafı kum oldu. Biraz da bunun üstüne koyalım. Evet, birazcık da şunun üstüne koyalım. Hah, birazcık da şöyle yerlere atayım. Temizlesin Poyraz'la Niloya. Ha ha. Sesler gelmeye başladı. Herhalde Poyraz'la Niloya arabalarını topladılar, geliyorlar. Ben hemen gideyim buradan. Eyvah eyvah, hemen gitmem lazım, saklanayım. Hadi bakalım Poyraz. Aldık bir sürü araba. Trenimizi tamamlayalım. Ay, kocaman oldu trenimiz, çok güzel. Hadi oturalım Poyraz buraya. Hey, Poyraz, ne olmuş bu arabalarımıza? Her yerine kinetik kum dökülmüş arabalarımızın. İnanmıyorum. Sen mi yaptın Poyraz bunu?
Hayır.
Aa, kim yaptı o zaman Poyraz? Arabalarımız berbat olmuş.
Buraya neredeyse araba düşüyordu, yakaladım.
Yakala Poyraz, onları yere koy. Araba trenimiz berbat olmuş ama Poyraz ne yapacağız? Kinetik kum dökülmüş. Kim geldi döktü acaba bunları? Aa, inanmıyorum. Poyraz, hadi gel bu kinetik kumları önce birlikte temizleyelim. Ondan sonra araba trenimizi yapmaya devam edelim, tamam mı?
Ben birazcık oynayacağım.
Poyraz, hadi topla topla. Her taraf kinetik kum olmuş. Ben de buradan başlayayım toplamaya. Ben de bunları alayım, tamam mı? Hadi Poyraz, sen de topla. Aa, nasıl dökülmüş olabilir bunlar ya? Poyraz, arabalarımız berbat oldu ama.
Bir tane
Tamam ama biz bu işin üstesinden gelebiliriz. Ama kim yaptığını da çok merak ediyorum. Bir bulursam eğer ona ceza vereceğim Poyraz. Bizim oyunumuzu bozmuş. Bakalım hepsini topla Poyraz. Oyun oynuyorsun ama Poyraz. Araba treni yapacağız biz. Hadi hemen toplayalım, trenimizi yapmaya devam edelim birlikte. O kumları temizledik ama trenimiz berbat oldu Poyraz. Hadi bu trenimizi tekrardan yapalım, tamam mı? Hadi çek ayağını ama bozuyorsun orayı Poyraz. Hadi trenimizi gene yapmaya başlayalım. Ellerin kum mu oldu Poyraz senin? Benim de ellerim kum oldu ama çok eğlenceliydi. Kimin yaptığını da bulamadık hala. Hadi biz trenimizi yapalım hemen. Hadi Poyraz iş başına. Tüh ya, oyunlarını bozamadım. Hemen temizlediler. Niloya ile Poyraz tekrardan oyun oynamaya devam ediyorlar ya. Oo, olmadı böyle. Benim başka bir şeyler daha yapmam lazım.
Aa, Niloya bunu yapan kırmızı elmiş.
Poyraz beni gördü. Hemen kaçmam lazım. Beni yakalarsa mahvedecek. Hemen gidiyorum buradan. Eyvah! Poyraz koş koş. Kırmızı elmiş. Yakalayalım hemen kırmızı eli. Bizim araba trenimizi o mahvetmiş. Aa, kaçmış Poyraz. Gitmiş kırmızı el. Yakalayamadık. Poyraz kapat kapat kapıyı. Gitmiş kaçmış madem kırmızı el. Bir daha sakın içeriye girmesin. Aa, her şeyimizi mahveden oymuş Poyraz, kırmızı elmiş. Aa, neyse ki kurtulduk ondan. Yaşasın, kurtulduk.